Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, birkaç haftadır durmadan bahsettiğim şu güzelliklerimin bebeklerini bugün almaya karar verdim. Çünkü havalar soğudu. Onları annelerinden ayırma zamanı geldi. Şu şekilde arkadaşlar. Şu. Ve yine bildiğiniz gibi şu güzel kasama, balık kasama ekeceğim arkadaşlar. Hiç bekletmeyeceğim dostlarım. Direkt kesimden sonra ben onları ekiyorum. Şey yapıyorum dostlarım. Şunları da ben bunu da alayım. Şu da onların yavrularıydı arkadaşlar. Şu güzelliğin iki tane yavrusunu ben almıştım. Çok çok güzelleştiler. Soğuklar başladıktan sonra daha da güzelleştiler. Biliyorsunuz bu güzel bitkilerimizin havalar soğuduğu zaman çok çok soğuk havaları seviyorlar. O yüzden fark ettim, havalar güzelleşti, serinleşti, soğuklar başladı arkadaşlar. Ve ben şu an bu kesimi yapmak istiyorum. Şu şekilde bir önce bir hatıra olarak tepesinde böyle onları bir kere arkadaşlar çekimini yapayım. Şu şekilde. Bunda da 3 tane var arkadaşlar. Ve sevgili eşime veriyorum bugün çekim onda. İyi seyirler dostlarım. Evet arkadaşlar, Bismillah deyip şimdilik şuradan başlayalım. Şöyle fazla gövdeye zarar vermeden arkadaşlar, anne gövdeye zarar vermeden aldık. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle toprağına indirelim dostlarım. Bismillah. Şunu da alalım. Böyle tekli tekli ben size göstereyim şu güzellikleri. Bunu da keselim arkadaşlar. Maşallah çok sağlıklı. Bakar mısınız arkadaşlar? Şurada. Biraz yaklaştırabilir misin canım? Şurada bebek vermeye başladı. Şu dipte görüyorsunuz. Bebekler vermeye başladılar. Şu şekilde ben bunu alayım. Yanında bir bebek daha var arkadaşlar. Bakar mısınız? 1, 2. Şurada arkadaşlar. Şu aşağıda 3, 4, 4 bebek var şu an arkadaşlar. Bir de zaten şurada. Hem anneyi de rahatlatmış oluruz arkadaşlar. Hem bu güzelliklerle daha rahat, daha rahat bir şekilde büyümeye başlayacaklar arkadaşlar. Şimdilik sıra bu güzellikte. Şu şekilde. Nereden alalım?
Bir dakika arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. Şuradan biz alalım. Gövdeyi etkilemeden, anneyi fazla hırpalamadan şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten bugün tüm bitkilerimi galiba doğrayacağım. Makası elime aldım mı tamam. Şu şekilde tabii ki onların daha fazla gelişmesi için arkadaşlar, daha fazla bu güzelliklerden bitki elde etmemiz için şunları biz alalım. Şu yapraklar arkadaşlar zaten toprağa temas ettiği zaman kuruyacaklar arkadaşlar. Kök salıncaya kadar şu yapraklar kuruyacak. Şu şekilde bunu da toprağına indirelim arkadaşlar. Son şunu da bir keseyim. Bismillah deyip şu şekilde arkadaşlar. Bakar mısınız maşallah ne kadar sağlıklı. Çok sağlıklı bitkiler arkadaşlar. Gerçekten çok sağlıklı. Ve dostlarım arkadaşlar, şimdi telefonu eşimden bir alayım arkadaşlar. Şurada benim ayrıyetten bebekli olan şu bitkilerim, güzel bitkilerim var. Şuradan da açıkçası ben almak istiyorum. Şu şekilde dostlarım. Vallahi bugün acımıyorum arkadaşlar. Bitkilerimin tümünü galiba bebeklerini alacağım. Karar verdim, makas elimde. Artık ne kadar alabileceksem dostlarım. Şu kalmadı, var. Var şurada arkadaşlar. Şurada. Şunu da alalım. Şunu da. Çünkü gerçekten arkadaşlar havalar soğuduktan sonra bebek zamanı. Onları ekstra annelerinden alıp başka bir yere daha verimli olmalarını istiyorsak arkadaşlar başka bir yere ekmemiz gerekiyor. Şu şekilde dostlarım. Başınızı döndürüyorum ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Şu şekilde ve arkadaşlar ben şu an şu alttaki yapraklar, şunlar fazla almayacağım çünkü farkındaysanız sap uzunluğu istediğim gibi şu şekilde sadece batıracağım arkadaşlar. Şöyle bunu ben alayım. Çünkü şu şekilde yaprak kesimi de gerçekten gövdeye de zarar olur arkadaşlar. O yüzden gerekmiyor. Şu şekilde.
Temizleyelim arkadaşlar. Şu mesela şu alması gerekiyor. Bunları, bu güzellikleri tek sıra halinde ben ekmek istiyorum. Kardeş olarak ayrılmasınlar. Şöyle arkadaşlar. Bunları ben alıyorum. Şu şekilde. Bismillah. Öyle ekelim bunları. Şunları ben almak zorundayım arkadaşlar. Çünkü gerçekten şu kök tarafı toprağa değmesi gerekiyor ve bu yaprakların izin verme oranı biraz az. Şu şekilde arkadaşlar. Fazla gövdeyi de hani zarar vermek istemiyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, sulamayacağım arkadaşlar. Bir hafta değil de bir 10 gün, 15 gün bile ben sulamayacağım. Havalar serinledi ve onların istediği soğuklukta yavaş yavaş arkadaşlar onlar kök salıncaya kadar bir 15 gün o şekilde ben sulamayacağım. Öyle bekleteceğim dostlarım. 15 günden sonra ben su vereceğim dostlarım. Şu şekilde bu güzellikleri de şöyle araya valla sıkıştırdım arkadaşlar. Şu şekilde. Bayağıdır bekliyorum arkadaşlar. Bugün kıyamıyordum. Gerçekten kıyamıyordum. Her videomda da bakarsanız durmadan söylemişimdir. Bugün, yarın, bugün, yarın, en sonunda bugün gerçekten kıydım bu güzelliklere. Ama tabii ki daha fazla bitkim olsun diye, daha da fazla güzelleşsinler diye. Şunun canlılığına bakar mısınız dostlarım? Gerçekten çok çok canlı ve çok çok güzeller. İnşallah bu şekilde kalırlar. Umuyorum arkadaşlar. Bir de şu güzel siyonumu da size göstereyim. Şu, ben her zaman bunu arkadaşlar gerçekten lahana diyorum. Bakar mısınız? Lahana gibi çok çok güzelleşti maşallah arkadaşlar. Soğuklar başladı. Daha da güzelleştiler. Ve şu iki tane bebek. Arkadaşlar, hobi bahçemde bakıyorum ve durmadan toz alıyorlar. Yapacak bir şey yok ama sağlıklı olsunlar benim için o yeterli arkadaşlar. Ve çok şükür çok sağlıklı bitkilerim var. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Şu şekilde arkadaşlar. Evet dostlarım. Ve en sonda anaçları tek olarak kaldı. Bunlarla bu güzelliklerim de macerası artık hayırlısıyla başka bebeklere Allah'ın izniyle arkadaşlar. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Şu güzelliği de göstereyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.